Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bugünkü videomuzda yanımda Erdem var. Merhaba Erdem. Ne yapıyorsun?
Eymen ben futbolcuyum.
Ve Ege. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte bugünkü videomuzda futbol oynayacağız. Hadi. Hadi.
Eymen yolla.
Tamam.
Yolla Eymen.
Erdem benden olsun mu ama?
Olsun olsun, ben tek olurum.
Tamam.
Nasıl olsa da yeneceğim zaten.
Bakın arkadaşlar.
Bak ben çok iyi kaleci.
Erdem al, Erdem al.
Bak ben çok iyi kaleci.
Ege dur daha oynama. Senin kalen. Ege. Ha, buradan
Biraz
şura.
Bırak.
Evet. Neresi bak göster bir. Neresi? Hayır, bura.
Ne işte bura.
Buradan ora.
Ne yapıyor?
Tamamdır. Erdem. Bizim kalemiz tabii biraz büyük. Buradan bura. Haydi bakalım. Ege nerede? Aha geldi. Arkadaşlar abone olmayı ve bildirimleri basmayı unutmayın. Oo. Oo yine havalı hareketler. Ah. Hayır. Gol değil, gol değil. Gol!
Yolla.
Tamam. Erdem sen kalecisin. Erdem sen topu kaleye gelmesine izin verme. Ya Erdem ya. Arkadaşlar. Erdem sen kalecisin. Buraya geç. Sen buraya geç, topun geçmesine izin verme. Aa, karnım. Ah! Ah! Yusuf Alp videosunda da Yusuf Alp'le top oynadım. Videosunda da babamın kafasına vurmuştum. Hayır, hayır. Size topu gösteriyorum.
Gol edeceğim.
Hayır, hayır, vuramadım. Ah.
Onun kırk ayağı.
Arkadaşlar ben hem kamerayı tutuyorum.
Oha çok sıcak.
Evet.
Efendim Ege.
Ay yanlış yere attım. Ya vuramadım. Dur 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 dur. Tamam. Bir dakika arkadaşlar. Atayım mı? Ee, tebrikler bana. Biz de eskilerin oyuncularıyız. Lan <laughs> o kafama geldi. Ben de topu arıyorum havada. <laughs>
Böyle gidiyor.
Hayır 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 hayır. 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 <laughs> Değmedi.
Ayağıma geliyor.
Allah! Zıpladım. Hayır. Hayır. Ya oğlum. Ya Erdem sen kaleciydin, ne oldu? Bak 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 bak. Ne yapıyor? Tövbe tövbe. Anne. Bir dakika arkadaşlar. Şöyle topu alalım. Aldık. Tamam. Bismillah. Erdem.
Evet şu an yeniyorum ha.
Lan. <laughs> O.
Evet yeniyorum şu an.
Hayır. Evet. Evet. <laughs> Ay benim. <laughs> Tamam. Nereye? Ya Erdem kaleci ol dedik ya. Erdem. Bak. Top geldiğinde topu tutmaya çalış. Yapabilirsin, sana inanıyorum. üç bir dedi Ege. Siz duymuş, duymamış olabilirsiniz diye ben söyledim. Ay sesi. Ay. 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 <laughs> Ay gitme, gitme, gitme. Ayakkabımı beğenen Ayakkabımı beğenenler yorumlar altı yazsın. O sırada yorumlar kapalı olunca benim gülme şekil.
Lan. Arkadaşlar yanlışlıkla attım. <laughs> Ege oradan da gülüyor. Yoksa ben bilerek atmam. Tamam. Ha? Evet. <laughs> Vuramadım. Oğlum ben ne kadar noobum.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam baba, ben niye topu verdim duvar. Erdem topu tut. Helal. Helal. <laughs> Erdem. Helal. Çocuk hareket etmeden topu tuttu, helal. Ay. Ay. Hadi. Hadi. Gol olacak. Dışarı gitti. Atan alır demişler. Hmm.
Eymen çekip gidiyor.
Kaç. Run. Vur. Oha! Top nerede? Top nerede? Lan nerede? Nerede? Ha orada. Tamam. Çık, ben alacağım. Arkadaşlar ben alayım oradan. Evet arkadaşlar topu aldık. Arkadaşlar dört saat uğraştık ya. Hadi. Vur. Hemen alıyorum o zaman. Yeah! Aa, anne ya tuttun sandım.
Yakalayamadım.
Ay. Ay. Arkadaşlar yani sizin için ne kadar uğraşıyoruz. Yani öyle gözükebilir. Abi bu ne ya? Sanki ne uğraşması diyor olabilirsiniz ama hava çok sıcak. O kadar sıcak ki. Piştim ben. Ay. Oha. Oha. Oraya kadar nasıl gitti? Evin arkasına gitmiş Ege. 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 Arkadaşlar anladık ki bu Ege Ronaldo'yu yener, anladık. Abi bir dakika, şimdi çocuk evin önünden başlayıp ya, ay pardon evin yanından topu vurdu ve ta evin diğer yanına mı gitti? Şöyle arkadaşlar çok parlak ya.
Evet. Ya çok parlıyor. Ege. Evin diğer yanına gitmiş ha top.
Ha.
He. O.
Dört bir.
Dört bir. Oğlum. Hayır. Aa, kör olacağım.
Gol atıyorum ha.
Ay bir dakika. Aslında o kadar ışık değildi. Efendim? Evin arkasında oynayalım.
Evet kanka o kadar çok gölge ki.
Dedi. Arkadaşlar şu an ekranı bembeyaz görüyorsunuz. Ha sonunda. Aa ben görmüyorum.
Kanka ben oraya geçeyim.
Ay. Oy. Şükür ya.
Kanka ben oraya geçeyim.
Kanka yanlışlıkla arabaya falan vurmayalım. Ha. Hay.
Burada da sinek çok.
Vur bakalım. Hayır. Ya abi ya. Ben ne yap? Hayır. Hayır değil. Zank. Gol dermişim. Geri git, geri git. Ege. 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 Senin ben. E, e, e.
Buralar.
Gitti.
Arkadaşlar. Allah rahmet eylesin.
<laughs>
<laughs> Yarın mezarını kazarız.
Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Tabii biz topu alacağız yine.
Abone ve like atmayı unutmayın. Eve gidince bir tane daha video çekeceğiz.
Ne alaka?
Çekeceğiz.
Tamam çekeriz. Zonk.